Bu şeyler. Aynı, bu şeyler alkol. Hayır, hayır bu. Bunlar hepsi alkol, ve, evet. alkol de. Alkolde kullanılan maddeleri dört evet. Bunlar bu ne? Yağ, yağ. Evet. Bu da aroma verici. Evet. Bu saatte alkol üretmeyi biliyorsunuz onlarca insanın canından mal oldu. İnsanlar hayatını kaybetti. Vallahi bu dörtme senem böyle, dörtme senem böyle. Kendini konuş yaptığınız için. Tabii kendini yaptı. Bu saati al kolay evet. biliyorsun. Onlarca burası evet. bir gıda işletmesi. Yani şaşırmış olduğumuz bir durum daha önce kasaplarda çok şey gördük. Maalesef o mekanizmayı gördük. E, kötü et, bozulmuş et gördük. E, ete karıştırılmış evet. ileri şeyler gördük. Fakat bu da alkol ve alkol e, imalatında kullanılan ürünleri ilk kez görüyoruz. Yani bu bir gıda işletmesinde olmaması gereken şeyler. Bunu kesinlikle istemiyoruz da gerekli işlemi yapıyoruz. Bunları alalım, imha evet. edeceğiz bunları ve gerekli yasal işlemi yapalım.